Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağım. İlk Brawl Stars videom. Umarım beğenirsiniz. Ee, çok uzatmadan oyuna geçmek istiyorum. Ee, İlk önce ödüllerimi alayım. Şöyle açalım. Ve Süper Ender çıktı ve bu çıktı. Diğerine bakalım. Gizemli. Aa, Dynamike. Güzel. Bazen Dynamike'ı kullanıyorum. Şimdi en son tek hesap, hesaplaşma oynuyordum. Tek hesaplaşmaya devam edelim. Max'le. İlk önce kutuları açacağım, saklanacağım. Çok öldürmeyi yani istemiyorum. Zaten çok iyi oynuyorum denemez. Şuradan gir. Allah. Burada bo falan varmış. Tamam. Şuradaki kutuyu alabilirim bence. Şuradan gidersek. Tamam. Ve aldık. İlk enerji küpümüzü aldık. Şimdi bakalım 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 neredesiniz? Şurada Penny'cik var. Penny. Şurada da Rosa mıydı neydi ya? Ah be. Çok az canım kalmıştı. En azından kaçıncı oldum? Dördüncü oldum. Bu da bir şeydir. Hiç yani kupa kaybetmekten <laughs> iyidir. Şöyle bir daha oynayalım. Tekrar oynaya bastım. Hadi bakalım. O, bir sürü Edgar, Emz, Tara. Benim Edgar'ım yok ya. Üf, çok istiyorum Edgar'ı ama. Edgar da uzaktan saldıramıyor. Öyle biliyorum. Ay Colt var. Colt, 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 Colt. Colt çok iyidir. Kaç kaç kaç. Allah, neden yaklaştım ki ben buna? Yaklaşmayacaktım. Saklanacaktım. Gene saklanacaktım. Tamam. Şimdi planımı söylüyorum size. İlk önce saklanacağım. Evet. Saklanacağım. Birkaç kişi kalana kadar, pardon, zaten birkaç kişi kalınca hesaplaşma oluyor. iki üç kişi kalana kadar çıkmayacağım. Evet. Şurada bekleyelim. Belki şuradaki kutuyu alabilirim. Birkaç tane de küpümüz olsun yani, değil mi? Tamam. Şuradaki kutu, bakayım etrafı. Tamam, hemen ateş edelim. Tamam. Şu an iki tane enerji küpümüz var. Hı. <gasps> Allah, burada Dynamike varmış. Ay, nasıl görmedim ben Dynamike'ı ya? Üf. Altıncı oldum gene.
Ben nasıl bakmadım etrafa ya? Tamam, yapacağım şimdi. Allah. Her hepsinde bir şey var. En düşük benim. O kadar kötü oynuyorum ki. Şuradaki kutuyu Edgar yaklaşmadan alalım. Tamam, güzel. <gasps> Allah. Bir an yakınıma geldi sandım. Orada birbirinizi siz yiyin. Hanginiz aldı? <laughs> Tamam. Boş verin size sesleri. Allah doktor. Aa, kaçamadım. Bu çok güçlü. Ben bundan kaçıyorum. <gasps> Allah. <gasps> Hayır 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 hayır. Kaçıncı oldum? İkinci. Pardon, beşinci, iki puan. Bir daha girelim. Sonunda artık hesaplaşma <laughs> oynamayacağım. Tamam, son. Kenarda doğdum değil mi? Her savaşçı kendi başınaymış. Tamam, şuradaki kutuyu alıyorum. Dynamike gelme Dynamike. Dynamike'ın canı az kaldı. Allah. Kesin sonuncu olduk. Onuncu olmuşuz. Tamam, şimdi başka bir şey seçelim. Ender. Hmm. Şimdi ise savaşçılardan Penny'yi seçeceğim. Ve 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 çift hesaplaşma. Bu haritayı çok seviyorum. Yani aslında bir harita değil. Galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bakarız. Ha, evet. Bir sürü harita var bunda. Bir sürü kişinin yan yana mı doğacağız yoksa... Hı, tamam, kutuymuş. Azıcık hızlı doğarsam. Tamam. Ay, en sevmediğim harita türü. Her yer şey. Oyun bozuldu ya. Gene oyun bozuldu. Gene oyun bozuldu. Aa, burada var. Asıl burada varmış. En azından üçüncü olduk. İşte. Tamam. Bir el daha oynayalım. Bir el daha açtım şöyle. Hadi bakalım, yüklen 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 yüklen. Bakalım takım arkadaşımız ne olacak. Ay, ortada doğan da aslında şanslı. <gasps> Shelly. Shelly'nin bu kostümü çok güzel bence. Oyun. Bozulmasana oyun.
Şöyle. Dondum. Gittim. Öldüm. Nasıl ölü ölmüş olabilirim? Shelly yaparsın Shelly. Öldü mü? Allah orada orada orada. Hadi iki bir. Tamam geldim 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 geldim. Tamam öldürdüm birisini. Ve canım çok az. <gasps> Ben oraya bakarken nasıl... Dördüncü olduk en azından. Tamam tamam. Sakin ol tamam. Hadi en sevdiğim oyuncağımla oynayayım. Bu sefer kazanacağım. Tamam. Kim? Adını bilmiyorum ama güzel. Ben de Max'in bir kostümünü almayı düşünüyorum. Bir tane. Fark etmez. Ve oyun bozuldu. Ama şu yetmiş dokuzluk olanlardan yani şey elmas olarak onlardan almayı düşünüyorum. Çünkü e, diğerleri çok pahalı. Ve eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, eğer bunun gibi Brawl Stars videoları istiyorsanız e, like, like atmayı unutmayın. Yani başka bir şey işte yok. Ya da başka bir şey istiyorsanız, bir içerik yani başka bir oyun e, belirtebilirsiniz şeylerde, yorumlarda. Gene öldüm. E, ben ona göre oynarım onu. Ay hesaplaşma tam. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tamam. Orada bir yerdeler değil mi? Tamam. Az kalmış. Ölüyorum, ölüyorum. Öldüm. O tek kişi mi? Ha, oradaymış. Öl- onu öldürsem diğerini ölürdüm. Ne yapak artık? Ücretsiz yani günlük hediye. Günlük hediyemi almayı unuttum, doğru. on beş aldım. Şimdi, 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 şimdi. Carl'ı mı seçsem? Dynamike'ı mı seçsem? Yoksa Bonnie'yi mi seçsem? Yoksa Bea'yi mi seçsem? Buldum. Hmm, gözlerimi kapattım.
Dynamike. Yükseltebiliyor muyum bakayım? Yükselmiyor. Tamam, çift hesaplaşma oynuyorum o zaman. Güzel bir şey çıksın. Dynamike'de çok iyi sayılmam. Bu arada e, siz karar verin yani. Bilgisayarda mı oynayayım yoksa tablette mi? Siz hangisi daha güzelse siz karar verin. Gel bakalım. Her yere Dynamike'ımızı her yere atıyorum ki kontrol etmek için. Şöyle. Tamam, burada birisi olmaz zaten. Şurada olabilir mi? Şöyle. Allah! Allah! Nereye atıyorum hiç bilmiyorum ama. Dur. Şöyle. Üzgün yüz verelim de o beni izliyor ya şu an. Neredesin? Heh, tamam geldi. Ortada geçtiler oradan. Oyun bozuldu. Her oynadığımda oyun bozuluyor. Ne güzel, ne güzel. Nereye?
Gitti, tamam. Şunları alalım. Şöyle. Nerede bunlar? Ya da ortada bekleyelim. Heh, şuradalar. Tamam. Bir tanesini öldürdüm. Diğerini de sen öldür yani artık. Ölmedi mi? Nerede? Bakayım. Nereye gitti ya adam? Aa, burada burada. Nereye saklandı ki adam, görünmez falan mı oldu? Şöyle atalım her yere. Gaza girdiniz.
Biz kazandık. Birinci olduk. Kaç kupa geldi? Kupa vermiyor mu? Ben boşuna mı oynadım? Peki. Peki, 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 peki. O zaman knockout. Knockout. Yuhu, ne güzel. Knockout. Shelly, Barley, Carl. Tamam. Şöyle böyle. Ve oyun bozuldu. Yuhu, ne güzel. Ne güzel. Oyunun bozulmasını çok seviyorum. Tamam. Şuraya da atalım. Aha, şurada. Allah, buradaymış ya.
Yes. Tamam. Bunu kazanmalıyız. Bunu kazanmalıyız. Şimdi. Tamam, ben ezberledim. Birisi ortadan geliyor. Şöyle kenarlardan geliyorlar. Tamam. Öldü o. Kar, Allah, Carl da buradaymış. Tamam, bomba.
Yaptık. Tamam, öldük biz. Tamam. Hadi yaparsınız da bir kişi kaldı, siz iki kişisiniz. Hala öldüremediniz ya. Ne biçim oynuyorsunuz ha? Şöyle ya.
Yine. Dynamike'la çok kötü oynasam bile yıldız oyuncu ben oluyorum ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Ben çok uğraştım bu video için. Ee, bir like lütfen. Bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Siz bir tıkla beni çok mutlu etmiş oluyorsunuz. Ba- daha fazla Brawl Stars videosu için beğenmeyi unutma. Görüşürüz.